Merhaba arkadaşlar, dün tanıtmış olduğum Ape Tools'ta bir TAPE token satışı vardı. Bu TAPE token satışına ben katıldım. Saat tam 9'da buradan direkt Buy TAPE diye tıkladığım anda MetaMask cüzdanım açıldı ve 0.50-0.5 BNB karşılığında buradan satışı anında onayladım. Zaten bir dakika sürmedi. Burası %100 oldu. Hemen bitti. 3 milyon 750 bin adet satışa çıkmıştı. Bu gerçekleşti. 6300 civarında TAPE token almak nasip oldu. 6312 adet TAPE'yi alabildim 0.50 BNB'ye. Bunun satışı nereden olacak diye sorarsanız arkadaşlar, bunun satışı apeswap üzerinden gerçekleşecek. ApeSwap'ın da buraya geleceksiniz. Öncelikle burada siz TAPE yazsanız burada bulamazsınız, görünmez. Siz ne yapacaksınız? Öncelikle TAPE'nin adresini BSC Scan üzerinden buraya TAPE yazarsanız çıkacak. Tool TAPE şeklinde. Buradan bulacaksınız ve şu adresi kopyalayacaksınız. ApeSwap'ta nereye kopyalayacaksınız? Burada arama kısmında, yani bura her zaman BNB'de görünür zaten ilk çıktığında. Siz geleceksiniz buraya, adres arama kısmına bu kontrat adresini yapıştırdığınız zaman TAPE şeklinde görecek. Şurada benimki ekli olduğu için remove yazar ama sizde ADD yazacak. Buradaki ADD'ye yazınca ekle diyorsunuz ve listelerin içerisine bu gelecek. Buna tıkladığınız anda burada TAPE görünecek ve burada BUSD ya da BNB'ye bozdurabilirsiniz. Belki çok değerlenebilir. O yüzden satmak isteyebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Burada eğer bir değişim gerçekleştirmez büyük ihtimal. Çünkü fiyatlar çok ani hareketlendiğinde burada 0.10'da 1, 0.10'da 5 ve %1'lik değerler var. Yani ben bu kadar farkı göze alıyorum. İşte sirkülasyon içerisinde bir kısım kaybı göze alıyorum diye tercih edebiliyorsunuz. 0.10'da 5'i kabul ederseniz çok az bir miktarını kaybedebiliyorsunuz. Yani %0.5'ini kaybetmeyi göze alıyorum. Burada %1'ini kaybetmeyi göze alıyorum diyorsunuz. Bunu arttırarak denemeniz lazım. Eğer yine satmazsa diyelim ki aldığınız bir şey 1 dolardan 10 dolara çıktı. Siz o anda ani hareketten dolayı burada satış yapmak istediniz, kar almak istediniz ama sattırmayabilir. Defalarca reddedebilir. Burada en uygun yazacağınız miktarı söyleyeyim, 5.3 arkadaşlar. Siz tabii 2'yi 3'ü de deneyebilirsiniz. %2'lik değer kaybı, %3'lük değer kaybı şeklinde bunu değiştirebiliyorsunuz. Burada 20 dakika boyunca bu kalsın diyebiliyorsunuz. %3'te kalsın, sonra tekrar düzelsin diyebiliyorsunuz. 0.5'a getiriyor genelde. Siz %3, 4 daha küçüklerini deneyin.
Kayıpların bu kadarına razıyım deneyin. Ama eğer hiç satmazsa genelde 5,3'te satar arkadaşlar. Tamam. Bu aklınızda bulunsun. 5,3'e getirdikten sonra tapelerinize maksimum dediğinizde ya da ne kadarını satmak istiyorsanız buradan sayıyı değiştiriyorsunuz. Bugünlerde piyasa hareketli olduğu için paranızı korumak istiyorsanız BNB'yi de çevirmeyin. Hani BUS'ta çevirmek daha mantıklı. Ve buradan diyorsunuz ki çevir diyorsunuz. Ve MetaMask cüzdanınız açılıyor. Sizden bir ücret keserek karşılığında onaylıyorsunuz ve satışı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir bilgi vermek istedim. Tanıttığımız için nasıl olacağını da satışının gerçekleşeceğini de göstermek istedim. Bilginiz olsun. Ben 3 saat diye biliyorum ama 12'den sonra satışa çıkacak diye biliyorum ama yanlış bilebilirim. Sonuçta alanlar bilgisi olsun. Buradan satış yapılacağını akıllarında bulundursun. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.